İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Batı Ermenistan Devlet Başkanı Armenak Abrahamyan başkanlığında çevrimiçi bir konferans düzenlendi. Batı Ermenistan'ın Sur-Khaç Ermeni Muharebe Madalyası. Müzakerelerin merkezinde Nahiçevan, Ermenistan Cumhuriyeti anlaşmayı kabul etmemeli. Zeytunlu Smbat Byurat'ın eserlerinden oluşan bir koleksiyon yayınlandı. Birleşmiş Milletler uzmanları Azerbaycan işgali altındaki Artsakh topraklarını ziyaret etti. Ermenistan Cumhuriyeti Ombudsmanı, Artsakh'taki hastaneler, okullar, kreşler, yerlerinden edilenler için geçici barınaklar temel yaşam koşullarından yoksun bırakılıyor. Ahalkalak'taki müzik okulunun tadilata ihtiyacı var. Batı Ermenistan Devlet Başkanı Armenak Abrahamyan'ın başkanlık ettiği online konferansın dördüncü toplantısı on Mart'ta gerçekleşti. Batı Ermenistan Dışişleri Bakanı Lidya Margosyan bir açılış konuşmasında bulundu. Konferans, General Antranik Ozanyan'ın yüz elli yedinci doğum gününe adanmıştı. Batı Ermenistan'ın bağımsızlığının yıl dönümü olan on dokuz Ocak iki bin yirmi ikiden bu yana Batı Ermenistan makamları Ermeni nüfusunu Artsakh sonrası son savaşın tehlikeleri hakkında uyarmak için Batı Ermenistan'da bir dizi çevrimiçi konferans başlattı. Bu tehlikeler doğası gereği Ermenilere savaş, yıkım ve katliamlar nedeniyle dayatmaları yasal olarak tanımaya zorlamayı amaçlıyor. Konferansın detaylarını web sitemizden öğrenebilirsiniz. Batı Ermenistan Devlet Başkanı Armenak Abrahamyan yirmi dört Nisan iki bin on dörtte Lazkiye'de Suriye'de cihatçı işgali sırasında ve Kilikya Suriye'nin Kesap kentinin kurtarılması sırasında Ermeni Lejyonu'nun yeniden düzenlenmesi ve Surp Haç Madalyası'nın oluşturulması hakkında bir kararname imzaladı ve madalyanın Ermeni gazileri tarafından askere alınanları onurlandırmak için verildiğini hatırlattı. Ermeni Lejyonu bir Şubat bin dokuz yüz on dokuzda Suriye Kilikya işgali sırasında kuruldu. Ermeni Lejyonu Fransız ordusunun yanında Türklere karşı savaştı. Bu onursal madalya yirminci yüzyılın sonunda dolaşımdan kaldırıldı ve Fransız yetkililer tarafından gönüllülere verildi. Makalenin tamamını web sitemizde okuyabilirsiniz. Avrupa Parlamentosu'nun kabul ettiği Dağlık Karabağ'ın kültürel mirasının imhasına dair kararın son metninde Artsakh'taki Azerbaycan barbarlığının Nahçıvan'daki etnik temizlik ve kültürel soykırımla bağlantılı olması, dünyanın Ermeni halkının yaşam alanının bir bütün olarak görmeye devam ettiğini gösteriyor. Türkiye'nin sunduğu ultimatomun beş maddesi medyada yer aldı.
Bunlardan biri Azerbaycan'ın bin dokuz yüz yetmiş yılındaki sınırlarının tanınmasıydı. Bu tırnak içerisindeki sınırlar sadece Kars Antlaşması'nın koruyucusu olarak değil, Artsakh, Nahiçevan dahil Azerbaycan Cumhuriyeti'nin egemen bir bölgesi olduğunu gösteriyor. Ermeni hükümeti, Ermeni halkının yaşadığı alanı bölünmez bir bütün olarak görmüyor. Ermeni hükümeti milli devlet politikası mantığıyla adım atmaya bile çalışmıyor. İlk ve ana adım aşağıdakileri içerecek olan belge paketinin parlamentoda tartışılması olmalıdır. iki bin yirmi terör savaşının sonuçlarını tanımayı reddetmek, Artsakh'ın bağımsızlığının tanınması, bin dokuz yüz yirmi bir gayrimeşru Rus-Türk antlaşmalarının belirlediği sınırlardan vazgeçmek, uluslararası kabul görmüş belgeler çerçevesinde komşularla barış antlaşmaları yapılması talebi. Birkaç gün önce aslen Zeytunlu tanınmış Ermeni nesir yazarı Smbat Burat'ın kitabının tanıtımı gerçekleşti. Kitabın basımı torunu Hayk Burat'ın çabalarıyla mümkün oldu. Şimdiye kadar yine Burat ailesinin inisiyatifi ve yardımıyla dört kitap yayınlandı. Kitabın editörü Hasmik Hakopyan bir gün bu önemli çalışmalara devlet yaklaşımının olacağını umuyor. Smbat Burat'ın orijinalleri Sanat ve Edebiyat Enstitüsü arşivinde saklanan iki kitabı yakın zamanda yayınlanacak. Birleşmiş Milletler çevre uzmanları Artsakh'ın Azerbaycan işgali altındaki bölümü ziyaret etti. Azerbaycan medyasına göre bu, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Özel Temsilcisi Emil Hüseynov tarafından bir Twitter gönderisinde duyuruldu. Birleşmiş Milletler uzmanlarının hangi amaçla ziyaret ettikleri ve ziyarette neler tartışıldığı belirtilmemiş. Yalnızca işgal altındaki Ermeni topraklarının çevre koşullarıyla tanıştırıldıkları ve bundan sonra yapılması gerekenlerin ana hatlarıyla anlatıldığı belirtildi. Tabii ki Azerbaycan bu topraklara kırk dört gün boyunca fosfor dahil her türlü yasaklı silahlardan nasıl bir çevre felaketine yol açtıklarını açıklamazlar. Ermenistan Cumhuriyeti İnsan Hakları Savunucusu Kristine Grigoryan şunları yazdı. Azerbaycan tarafı yaklaşık bir haftadır Artsakh temsilcilerinin doğal gaz boru hattının sözde bozulmasının onarılmasına izin vermiyor. Böylece soğuk hava koşullarında yüz binden fazla kişi ısınma imkanından mahrum kalmaktadır. Sonuç olarak hastaneler, okullar, anaokulları, yerinden edilenler için geçici barınaklar temel yaşam koşullarından yoksun bırakılıyor. Ayrıca Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri bir haftadır Artsakh köylerindeki sivil nüfusa yoğun bir şekilde ateş ediyor. Bütün bunlar Artsakh'ın yerli Ermenilerinin nüfusunu azaltmayı amaçlıyor. Devam eden suç politikasını şiddetle kınıyorum. Uluslararası örgütleri duruma net bir şekilde yanıt vermeye ve bu canice davranışı durdurması için Azerbaycan üzerindeki baskıyı artırmaya çağırıyorum.
Ahalkalak'taki müzik okulunda uzun yıllardır tadilat yapılmadı. Mobilyalar da çok eski. Binanın arka tarafında durum farklı. Çatı neredeyse çöküyor. Yağmur ve kar yağdığında içeriye su akıyor. Müzik okulunun müdürü Svetlana Karoyan binanın büyük onarımlara ihtiyacı olduğunu söylüyor. Müzik okulu iki bin yedi yılında kültür bölümünden ayrıldı ve kendi imkanlarıyla bazı değişikliklere uğradı. Okul kütüphanesi için ayrılan odanın tavanı çoktan yıkılmış, camları da kırık. Sınıflar için odalar çok küçük, normal mobilya da yok. Ahalkalak Belediye Başkanı Melkon Makaryan bu soruyu şu şekilde yanıtladı. Şu anda müzik okulunu yenilemeye yönelik bir projemiz yok. Sorunu kendi imkanlarımız ile çözmek mümkün olursa bunu dikkate alacağız. Bugün için bu kadarını öngördük. Şimdi size Grigor Tatevosyan tarafından seslendirilen Ermeni halk şarkısı Mamcan Mamcan adlı eseri sunuyoruz.
Մամջան, մամջան, թորիդ ղուրբան, ըսաուր է սոնիկը։ Մամջան, մամջան, թորիդ ղուրբան, ըսաուր է սոնիկը։ Մարդու չտաս թե չէ դարդից, խելրիգը օնիգը։ Մարդու չտաս թե չէ դարդից, խելրիգը օնիգը։
Eserin tamamını Batı Ermenistan Devlet Televizyonu'nun resmi sitesinden izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.